Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde Ajax ile X M L dosyasını nasıl alır kullanırız bundan bahsedeceğim. Kısaca hemen bu konuyu anlatmak istiyorum. Bu yüzden H T M L tarafımıza bir tane etiket oluşturdum ben ve bir tane buton oluşturdum. Bunun içerisine göstermek istiyorum. Şöyle bir X M L dosyam var. Ben örnek olması için gösterdim. Öğrenci diye bir e, kök etiketim var ve kullanıcı, cinsiyet, isim, soyisim ve yaş olarak içerisinde e, dört tane özellik barındırıyor. Bunları tek tek çekmek istiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? JavaScript tarafına geçiyoruz ve burada bir tane değişken oluşturmamız gerekiyor. Değişkenimizin ismini dosya olarak belirtiyorum. Ve e, yeniden new operatörünü kullanarak bizim X M L H T T P request nesnemizi burada çağırdık. Hemen alt satıra geçip bir tane değişken oluşturuyorum ve bu değişkenimizin ismini de göster olarak belirtiyorum. Document nokta query selector kullanarak bizim paragraf etiketimize bu şekilde eriştik. Yine aynı şekilde önceki derste de gördüğümüz gibi yapmamız gereken şey bizim dosya nesnemizi çağırıyorum ve bunun open özelliğini ekliyorum. Ve tırnaklar arasına get yazıyorum, virgül dedikten sonra tabii şu tırnağı yazmamız lazım. Tırnaklar arasında get yazdıktan sonra virgül diyorum ve deneme nokta X M L dedikten sonra bu artık bizim e, dosyamız oluyor. Son olarak da tabi yine bunu da tırnaklar arasında yazmamız lazım. Editörüm o yüzden hata veriyor. Son olarak da true diyerek bizim olayımızı burada bitirdik. Bizim e, olayımız burada bitti. Bundan sonraki yapacağımız şey bir tane daha, pardon, şurada tırnak olduğu için hata veriyormuş. Evet. Tırnak şurada olacak. Bir tane daha dosya özelliğimizin send olarak diyoruz ve dosyayı göndermesini istiyorum. Artık burada işimiz bitti. Bundan sonra yapacağımız işlerle yine diğeriyle aynı. Ne yapıyorduk? Dosya nokta on change state dedikten sonra on ready state change dedikten sonra bizim fonksiyonumuzu çalıştırmasını istiyorum. İsimsiz bir fonksiyon çağırıyoruz. Burada yine kontrol yapısını yapabilirsiniz. Yani şu şekilde if dedikten sonra dosya nokta state statü diyelim önce iki yüz ise ve ampersand'ı kullanarak veya da dosya nokta Ready state'i dört ise şu işlemi yap diyebiliriz. Bu sefer ne yapmamız lazım? Bizim olayımız şu olacak. Şunu şöyle kapatalım. Bizim olayımız şu. Bize bir tane dosya geliyor. Bir tane değişken oluşturalım. Değişkenimizin ismini de işlem olarak belirtiyorum ve dosya nokta responsive X M L olarak bu sefer bu sefer X M L formatına geldiği için bizim dosyamız bunu bu şekilde alıyoruz. Dosyamızı bu şekilde aldık. Bize bir tane daha değişken gerekiyor. Değişkenimizin ismi ne? Sonuç olsun. Sonuçta ne yapacağız? İşlem nokta get element by tag name diyoruz ve buradaki bizim kullanı e, etiket ismimizi, yani şuradan seçecek olursak şu kullanıcı e, kök etiketine, yani öğrencinin altındaki kullanıcıya erişmemiz gerekiyor. Çünkü bunun içerisinde diğer ulaşacaklarımız. Buradan erişiyorum. Tabi bunu tırnaklar arasında yazmam gerekiyor. Tırnaklar arasında yazdım. Buna bu şekilde erişiyorum. Bunu bu şekilde aldıktan sonra bize bir tane daha etiket gerekiyor. Etiketimizin ismini de liste olarak belirtiyorum. Tırnaklar arasına öncelikle öğrenci diye yazdım. Eşittir öğrencilerimizin listelemesini istiyorum. Ama bundan önce şöyle alt satıra iniyoruz. Buraya yani neyi istediğimizi belirtmemiz gerekiyor. Sonuç diyorum. Yanlış oldu. Sonuç köşeli parantezini koyuyorum. Sıfırıncı etikete eriş diyorum. Yani bunun kullanıcının içerisindeki sıfırıncı etikete eriş diyorum. Sıfırıncı etiketimize eriştikten sonra get element by tag name, yani etiket ismiyle eriş diyorum. Etiket isminde benim etiket ismim ne? Şöyle parantez içine tırnaklarımızı açıyorum. Etiketimin ismine şuradan tekrar bakıyorum. Ben burada cinsiyete erişmek istiyorum. Öncelikle cinsiyeti bir alalım. Şunu yaptıktan sonra yanına köşeli parantez koyuyorum. Sıfırıncı elemanını al diyorum. Nokta diyorum. Ee, child nodes özelliğine erişiyorum. Buradan yeniden köşeli parantez koyup sıfırıncı elemanına eriş diyorum. Nokta node value özelliğimizle node value özelliğimizle ismi alıp ekrana yazdırabiliriz artık. Buraya geldik ve son olarak da göster etiketimizi çağırıyorum ve inner H T M L ile bizim liste etiketimizi ekrana yazdırmış olduk. Şöyle bakacak olursak öğrenci erkek diyor. Bunu bir de konsola yazdıralım şu şekilde. Altında da konsola gelsin, console nokta log diyerek bizim parantezimizin içerisine liste etiketimizi yazdırmış olalım. Öncelikle tek tek erişiyorum ki şimdi birazdan hepsini tek tek sıralattıracağım. Zaten bunu isterseniz bir tablo etiketinin içerisine alabilirsiniz. Bu bizim birinci elemanımızdı.
Şöyle bir şey yapacak olursak mesela şunu hatta şöyle kopyalayalım. Şuraya kadar kopyaladıktan sonra şuraya bir artı işareti koyup alt satıra indiriyorum. Şöyle eklediğimiz zaman burada da bizim cinsiyet değil de yeniden neye erişmesini istiyorum? Şuradaki etiketlerimizi kontrol edecek olursak bizimki isim etiketimiz varmış. Buna erişmesini istiyorum. Şuraya geldim. Yine aynı şekilde herhangi bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi erkek Emre diyor. Bir tane daha artı koydum ve alt satıra tekrar indirdim. Şunu tekrardan eklemiş oldum. Pardon. Demin kopyaladım, unuttum. Şöyle ekleyelim. Kopyaladık. Şuraya ekledim. Bu sefer de soy ismi almasını istiyorum. Şuradaki artıyı silecek olursak sıfırıncı elemana istiyorum sürekli. Bu şekilde ekledi. Son olarak da yaşını almak istiyorum. Şöyle şuradaki satırı kopyalayacak olursam ve şuraya bir artı ekleyecek olursam burada bu sefer yaş özelliğimize erişiyorum. Şunu bu şekilde yaptıktan sonra tabii şuradakini silmem lazım. Yaşı da geldi. Bu şekilde sırayla hepsine erişebiliyoruz. Bunu bir döngünün içine almak isterseniz yani şu şekilde bizim elemanımıza ekletmek istiyorum ben. Bir döngünün içerisinde olmasını istiyorum. Bunu for diyerek bir döngü başlatıyorum. Var i diyorum ve eşittir sıfır dedikten sonra bizim neyi karşılaştırmamız gerekiyor? Sonuç nokta length'ten uzunsa, yani küçükse, neyimiz küçükse, i küçükse sonucun uzunluğundan küçükse i'yi bir artır diyorum. Süslü parantezlerimizin içerisine aldık. Şu şekilde şunu da şöyle ekleyecek olursak sayfamızı yenilediğimiz zaman şöyle bizimki neden eklemedi? Evet, şunu eklemesi gerekiyor. Şurada aslında değişmiş olması lazım. Ha pardon. Şurası değişmediği için şuradaki sıfırları i yapmamız lazım ki çünkü i'ninci elemana erişmesini istiyorum. Orada bir hata yapmıştım. Kusura bakmayın. Dersi çok uzatmak istemediğim için biraz acele ediyorum. O da hata yapıyor. Gördüğünüz gibi şu an aslında bizim son elemanı aldı ama şu sol tarafta konsol tarafında bizim üç elemanımız da yazmış oldu. Şöyle X M L dosyamızı kontrol edecek olursak gördüğünüz gibi bizim burada üç tane öğrencimiz var. Hepsi de gelmiş bulunuyor. Ama burada yazmıyor. Yazmamasının sebebi şu. Biz burada ekleme yaptırmadık.
Bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Şuradaki inner H T M L bölümünde eşittir değil artı eşittir dersek hepsini yan yana getiriyor. Bir de şöyle bir şey yaparsak bir güzellikle tırnaklar arasına B R etiketi ekleyecek olursak alt satıra indirerek bizim bütün öğrencilerimizi ekleyecektir. Tabi şuradaki hata bir metin içerisindeki metni de eklemiş oldu bu sefer. Ee, bunu e, değiştirebiliriz de şimdi onunla uğraşmak da istemiyorum. Ee, şuradan hatta direkt silelim. Hiç metni şuradan silecek olursak yazımız gidecektir. Sayfamızı yeniledik. Evet. Bu şekilde gördüğünüz gibi bizim bütün öğrencilerimizi alt alta sıralıyor. Ee, bunu X M L dosyasını bir sunucudan bu şekilde çekip parçalayabiliyorsunuz. Bunu isterseniz dediğim gibi bir döngünün içerisine ekleyebilirsiniz veya bir fonksiyonla da bunu yapabilirsiniz. Daha farklı şeyler de çekebilirsiniz. Ben sadece içerisindekini çekmek istedim. O yüzden basit bir şey yapmış olduk. X M L dosyasını bu şekilde çekiyorsunuz. W üç School adresinde de yine örnekleri mevcut. Burada, e, örneğe bakabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde, e, kontrol yapısını yapıyor. Burada bizim yaptığımız gibi. Alt satırda bu biraz farklı yapıyor. E, buradaki değeri bir fonksiyonun içine atıyor. Yani fonksiyonu çağırıyor. Fonksiyonu da burada oluşturup bir tane dosya oluşturuyor ve bir tablo olarak çekmek istiyor ve tablonun içerisine ekliyor burada. Yine aynı şekilde etiketin içerisindeki şeylere erişip tabloya sırayla eklemiş oluyor. Ee, bizim şuradaki bu çektiği X M L tablosunu görmek için de şöyle açmıştım ben. Evet. Burada çektiği tablo gördüğünüz gibi burada kök etiket olarak C D'ye erişiyor. Halbuki bir üstte katalog diye bir etiket var. Buradaki C D'ye erişip buradan title'ını, artist'i falan çekiyor. Gördüğünüz gibi burada da gördü, şurada gösteriyor. Title, artist iki etikete erişmek istemiş. Bu şekilde erişiyor. Yani sunucudan bir X M L dosyası alırsanız bu şekilde, e, işleyip parçalayabiliyorsunuz. Önceki derslerimizde burada, e, şuraya gösterecek olursak, evet, tam şu satırda. Şu satırda normalde responsive nokta text yapıyorduk. Bu sefer X M L olarak çağırmamız gerekiyor. Farkı buradan geliyor. E, bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Olayımız bu. JavaScript ve Ajax ile sunucudan X M L uzantılı bir dosyaya çekip parçalama işlemini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Daha da, e, isteğinize göre değişik şeyler ekleyebilirsiniz. JavaScript ile, daha doğrusu Ajax ile bir dosyayı çekme bu şekilde. Bir de bunun yine aynı şekilde fonksiyonu bir butonla çağırmak isterseniz yine aynı şekilde bizim fonksiyonumuzu mesela gönder diyerek olursak şu şekilde fonksiyonu çağırdık. Bizim gönder özelliğimiz burada. Sayfamızı yeniledik. Tıkladığımız zaman bizim fonksiyonumuz çalışmış oldu.
Bu şekilde isterseniz direkt kendisinin çağırmasını veya da sizin kullanıcıyla bir iletişime geçmek isterseniz de bu şekilde yapabileceğiniz bir işlem mevcut. Hangisi işinize gelirse onu kullanabilirsiniz. JavaScript ile, daha doğrusu Ajax ile bir sunucudan X M L dosyası çekip onu işlemek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.